Mars'ın Patatesleri. İnsanlığın umudu. Yıl 2047. Dünyada iklim değişikliği kontrolden çıkmış, tarım arazileri kuraklık ve aşırı hava koşulları nedeniyle büyük ölçüde yok olmuştu. İnsanlık için yiyecek bulmak giderek zorlaşıyor, en umut verici çözüm ise Mars'taydı. Mars'a daha önce gönderilen patatesler üzerinde yapılan deneyler başarılı sonuçlar vermişti. Fakat bu kez daha büyük bir adım atılacaktı: İnsanların Mars'ta patates yetiştirip kendilerine yetecek yiyeceği üretmesi. İlk Mars kolonisi ve patates deneyi. Mars'a kurulan ilk insan kolonisi tam anlamıyla bir çiftlik olacaktı. Ekibin lideri, genç ama dahi bir botanikçi olan Doktor Selin Kaya, patatesleri Mars toprağında yetiştirmek için hayatının en büyük projesine öncülük ediyordu. Mars'ın soğuk, kuru havası ve düşük basıncı karşısında dayanıklı genetik modifikasyonlar yapılmıştı. Selin, Peru'daki ilk deneylerden ilham alarak Mars'a uyum sağlayabilecek yeni bir patates türü yaratmıştı: Solanum marsensis. Koloniye vardıklarında herkes nefeslerini tutmuştu. Eğer bu proje başarılı olursa Mars'ta tarım mümkün olacaktı ve insanlık başka bir gezegende kendi yiyeceğini üretebilecekti. İlk sürpriz. Patateslerin canlanışı. Selin, titizlikle hazırladığı laboratuvar ortamında tohumları ekmeye başladı. Haftalar geçti, herkes endişeli bir şekilde sonuçları bekliyordu. Geceleri Mars'ın soğuk çöllerine bakıp bu küçük tohumların büyüme ihtimalini sorguluyorlardı. Fakat bir sabah laboratuvarda küçük yeşil filizler belirdi. Selin'in yarattığı patates türü Mars'ın düşman koşullarına karşı koymuş, filizlenmişti. Kolonide herkes bayram ediyordu. Bu sadece bir bitki değil, insanlığın Mars'ta hayatta kalabileceğinin işaretiydi. Ancak işler garipleşiyor. Filizler büyüdükçe Selin bir şey fark etti. Patateslerin gelişimi tahmin edilenden çok daha hızlıydı. Mars'ın zayıf yer çekimi ve yoğun radyasyonu patateslerin büyüme hızını inanılmaz derecede artırıyordu. Normalde bir tohumun tamamen olgunlaşması için haftalar gerekirdi. Fakat burada sadece birkaç gün içinde tam boyutuna ulaşıyorlardı. Fakat daha da ilginç bir şey vardı. Patatesler laboratuvarın dışında kalan Mars toprağına doğru büyüyen kökler çıkarmıştı. Dış koşullara tamamen uyum sağlamış gibi görünüyordu. Bu durum patateslerin Mars'ta kendi başlarına büyüyebileceklerine işaret ediyordu. Ancak kökler uzadıkça Mars'ın toprağının derinliklerine doğru ilerliyorlardı. Bir şey bu kökleri aşağıya çekiyor gibiydi. Korkutucu keşif. Mars'ın gizemi. Bir gece laboratuvar sensörleri bir anormallik tespit etti. Patates köklerinden biri yüzeyin metrelerce altındaki bir boşluğa ulaşmıştı. Selin, ekibiyle birlikte köklerin izini sürmeye karar verdi. Mars yüzeyinin altına açılan tünellerde patates kökleri garip bir şekilde parıldayan mavi bir maddeyle birleşmişti. Bu madde daha önce Mars'ta hiç keşfedilmemiş bir minerale benziyordu.
Kökler bu mavi maddeyle temas ettiğinde inanılmaz bir hızla yayılıyor, neredeyse bilinci varmış gibi hareket ediyordu. Patatesler sadece bir bitki değil, Mars'ın derinliklerinde yatan bir sırrı ortaya çıkarıyordu. Yaşamın izleri. Selin, mavi maddeyi inceledikçe şok edici bir gerçeği fark etti. Bu mineral, Mars'ta eski bir yaşam formunun kalıntısıydı. Mars, bir zamanlar canlılarla dolu bir gezegen olmuş olabilirdi ve bu mavi madde eski biyolojik organizmaların son izleriydi. Patates kökleri bu yaşam formunun enerji kaynağını yeniden aktive etmişti. Koloni liderleri bu keşifle ne yapacaklarını şaşırmıştı. Patatesler sadece Mars'ta hayatta kalmamış, aynı zamanda gezegenin eski sırlarını da ortaya çıkarmıştı. Selin'in ekibi bu bitkilerin Mars'ta yaşamı yeniden başlatabileceğini düşünüyordu. Patatesler, gezegenin biyosferini yeniden canlandırmanın anahtarı olabilirdi. Ancak bu yeni keşif Mars'ta beklenmedik sonuçlara yol açtı. Mavi maddeyle temas eden patatesler garip bir şekilde bilinç kazanmaya başlamıştı. Bitkiler sanki bir zekaya sahipmiş gibi davranıyordu. Kolonideki bilim insanlarıyla etkileşime geçmeye, büyümeleri kontrol etmeye başlamışlardı. Mars, kendi ekosistemini geri getirmek için bu bitkileri kullanıyordu. Öykünün devamı koydenhaber.com'da.